Evet sevgili izleyenler, bu hafta da sizlere Siyez'in başkenti İhsangazi, Kastamonu'muzun güzel bir şirin ilçesi İhsangazi ilçemizden sesleniyoruz. Evet sevgili izleyenler, bu hafta da sizlere Siyez'in başkenti İhsangazi, Kastamonu'muzun güzel bir şirin ilçesi İhsangazi ilçemizden sesleniyoruz. Neredeyiz? İhsangazi'de Siyezci İrfan Usta'nın yanındayız. Bu değerli ürünleriyle bize bilgi vermek için yanımızda hemen. İrfan Bey, öncelikle sizleri bir tanıyalım ve bu İhsangazi'ye mal olmuş bu Siyez'in hikayesini bir sizden dinleyelim.
Efendim hoş geldiniz. Siyezci İrfan. İlçemizin en güzel yerin altından çıkardığımız siyezimizi işleyen bir aile şirketiyiz. İlçemize yakışır, ilimize yakışır. Ürünlerimizi en iyi şekilde birinci sınıf malzeme kullanarak A kalite siyez tohumu toprakla buluşturup ürünümüzü en iyi şekilde değerlendirip unlu mamuller üreten bir işletme sahibiyim.
Evet. Peki İrfan Ustacığım, ham madde bu dediniz az önce.
Evet.
Bunu bir açalım.
Şimdi siyezimizin ham maddesi bu efendim.
Müşterilerimize, halkımıza.
Bu siyez kabuklu bir malzeme.
Evet.
12.000 yıllık bir tarihi geçmişi var. Atalarımızın bırakmış olduğu ilçemize bir tarihi miras.
Özelliği nedir siyez buğdayımızın?
Siyez buğdayının saymakla bitmeyen değerleri var. Bu siyez insana güç verir. Bağırsakları çalıştırır.
Evet.
Çölyak hastalıkları, MS hastalıkları ve Parkinson hastalarının yiyebileceği unlu mamuller.
Evet.
Ve gerçekten İnsan vücudunun bağırsaklarını çalıştırmada, şekeri düzenlemede çok faydası olan bir ürün.
Evet. Peki bu işlenmiş hali mi İrfan Usta?
Şimdi efendim bu siyezi işlenmemiş hali bu.
Bu işlenmemiş hali. Evet. Bu da soyulmuşu.
Bu soyulmuşu. Eğer bunu bu şekilde kaynatıp işleme sokarsak, tabii şunu kaynatıyoruz.
Tüketilir mi öyle de? Evet. Evet.
Kaynattıktan sonra bulgur oluyor efendim.
Bulgur oluyor. Ha.
Bulgur oluyor ve bulgurdan sonra bu işlemi sıralı yaparsak şöyle ham maddeyi temizledik.
Evet. Evet.
Birinci sınıf malzemeyi ektik ve birinci sınıf malzemeyi ektikten sonra ham maddeden kaynattık, bulgur oldu.
Bulgur oldu.
Bulgurdan da yapabileceğimiz ve annelerimizin ve çocuklarımızın yiyebileceği unlu mamuller değil de bulgur malzemesi olarak da çorbalığı ve kısırlığı yapıyoruz. Ve bulgurdan çekiyoruz. Tertemiz birinci sınıf malzemeden. Çünkü bunun içinde tertemiz bulgur var ve bulgurdan da bunu makineyle ufaltarak dolmalık ve çorbalık yapıyoruz.
Evet. Ayrıca tarhana oluşuyor.
Tabii şimdi bu işlem sıralı.
Evet.
Ham maddeyi soyduk. Soyduktan sonra işlemler arka arkaya geliyor. Soyup bunu sadece hemen un yapmaya kalkmıyoruz.
Hı hı.
Bunu da değerlendiriyoruz. Bunun ham maddenin soyulmuşu insan vücuduna o kadar faydası var ki soyulmuşunu kaynatıp suyunu içen insan kabızlığı birebir ve gaz çıkarmada birebir efendim.
Bu şekilde bu tüketilirse.
Tabii bunun soyulmuşu çok faydalı.
Hı, bu soyulmuş hali mi şu anda?
Bunun da ezmesi var.
Hı.
Ezmesini diyetisyenler, sağlıkçılar salataya katarak kilo verdirdiği için salatada kullanıyorlar.
Hı. Evet.
Ama tabii şimdi bunu kaynattık.
Bu da eriştemiz.
Bulgur oldu. Bulgurdan malzeme oldu ama kabuğunu soyduk. Soyulmuştan un yaptık.
Hı, soyulduktan sonra un.
Dünyayı saran bir siyez unu yaptık.
Hı hı.
Siyez unumuz içinde bir gram beyaz un kullanmıyoruz.
Evet.
Kendi içinde has ne varsa kepeğiyle beraber her şey içinde %100 taş değirmen siyez unu yapıyoruz. Ve siyez unumuzdan unlu mamuller yapmaya başladık. Siyezimizin eriştesini yaptık.
Hı hı.
İçinde beyaz un kullanmadık. Her evin mutfağında köşesinde olacak bir ürün yaptık.
Evet.
Ve bunun en büyük özelliği siyez unumuzun tarhanası.
Tarhana.
Çünkü bu tarhananın içinde insan vücudunun mikroplarını öldüren kekik var.
Kekik.
Dereotu var. Soğan var. Domates var. Süt var.
Hı.
Ve %100 siyez unu var.
Evet.
O yüzden tartışılmaz bir ürün.
Hatta biz de tadına baktık, tatlısına kadar yapmış İrfan ustamız.
Tabii şimdi onunla bitmiyor mesela. Bu ürün Siyez unundan ekmek yapıyoruz.
Ekmeği. Tabii.
Ekmek 10 gün duruyor, küflenmiyor.
10 gün.
Tabii 10 gün bu ekmek dışarı duruyor, küflenmiyor. Anca içindeki ekşi maya ile yaptığımız için hafiften bir acıma oluyor ama 10 gün sonra başlıyor bu acıma.
Hiçbir katkı olmadığı halde.
Ama bunun ekmeği yiyen insan bağırsakları çalıştığını, kabızlık sorununu çözdüğünü biliyoruz.
Peki İrfan Ustacığım, biraz da fiyatlarından bahsedelim. Ne kadardır bu siyez unumuzun? Kilo mu oluyor bunlar? Bir kilo mu şöyle?
Şimdi ürünlerimizi kendi ürünümüz ve ilçemize yakışır, İhsangazi ilçemize hizmet veren bir aile şirketi olduğumuz için çiftçilerimize de yardımcı olmak bazında biz değirmenimize işleyip bunu unu ilçemize gelen misafirlerimize 10 TL'ye veriyoruz.
Tabii. 10 TL.
Ama dışarıya gönderdiğimiz zaman ambalajlı ve hijyen torbalarımız var. Evet, buna havalı torba, havayı dışa verir, içeri alır, küflenmeye, neme karşı etkilidir.
Şunlar değil mi? Bunlar. Hı hı. Hı.
Ve arkasında müşterimizin aldığı zaman bu undan ne yapabilirim, siyez unu nasıl değerlendirebilirim düşüncesine kapılmasın diye arkasına ekmeğinin tarifini yazdık, şekerparenin tarifini yazdık.
Kullanış talimatları var.
Gördünüz, dünyayı saran lezzet siyezin şekerparesini bu undan yapıyoruz.
Evet.
Bunu yiyen hasta, bunu yiyen insan bu undan vazgeçme şansı yok. Çünkü 5 tane değil 10 tane yesen su içmezsin. İçinde gluten yok.
Tabii. Yani kilosu 10 lira unumuzun.
Evet.
Bulgurumuz da mı aynı fiyatta?
Bulgurumuz da efendim, bu sınıf sınıf ayırdık. Bulgurumuz jelatin torbada görünsün. Müşterimiz para verdiğinde nasıl bir malzeme aldığını görsün diye jelatin torba yaptık. Jelatin torbayı iş yerimizde hem ucuz olsun, İhsangazi'ye gelen insan yerinden alsın, hem de görsün içinde ne var, nasıl bir malzeme var, temiz mi değil mi, taş var mı, böcek var mı diye görsün diyerek biz tertemiz malzemeyi jelatin torbaya koyduk ve 10 liraya verdik ama bez torbalara koyduk. Bu bez torbaların arkasında ekşili pilavı, hayır, ekşi pilavı yapmak isteyen, bilmeyen, siyeziden neler yapabilirim insanlar ekşi pilavın tarifini yazdık, değerlerini yazdık, üretim iznini koyduk.
Evet. Gene kullanışları var. Evet.
Ve bunların fiyatı 12 lira.
12 lira.
2 lira ambalaj şeyi var.
Peki şurada bir ilgimi çekti. Bu da böyle bir sepetimiz var. Hediye sepeti. Yani yılbaşı sepetine benzetmiş İrfan Ustam.
Tabii.
Pek bence çok değerli bir böyle hediyelik olarak da gönderilebilir.
Şimdi evet.
İçinde Siyez'in bütün ürünleri var. Eriştesi, tarhanası değil mi? Böyle paket halinde.
Bu siyezin sepeti abilerimizin misafirlerini ağırlayabileceği, makamlara getirebileceği, düğünlerde, nişanlarda artık bu moda oldu.
Hı hı. En güzel hediye. En güzel hediye. Evet.
Kız istemeye gidiyorlar, siyez sepetiyle gidiyorlar. Çünkü çikolata zararlı, bu faydalı.
Çikolata devri kapandı. <laughs> Doğru, doğru.
O yüzden siyez sepeti artık gündemin en üstünde.
Evet. Evet.
Çünkü içinde neler var?
Böyle bir sepetimizin şeyi ne, fiyatı ne?
Bunun 120 TL efendim.
120 TL.
Evet, ama içinde neler var? Siyezin bulguru var.
Siyez'in unu var, eriştesi var, dolmalığı var, kısırlığı var, helvası var, sarımsağı var.
Eriştesi var.
Bu Siyez sepetinde olmaz olmaz her şey İhsangazi ilçemizde ne varsa Siyez sepetinde var.
Çok güzel. Evet İrfan Usta, geleceğin siyezcisi mi diyoruz bu gencimize? Bir ismini tanıyalım bakalım senin.
Yiğit Çakal.
Yiğit.
Hı hı.
Herhalde bu babadan oğula gelen bir meslek mi acaba İrfan Bey?
Tabii efendim. Bizler Siyez İrfan olmak istemiyoruz. Bizler İhsangazi ilçemizde Siyez İrfanlar, Siyez Yiğitler, Siyez Haliller yetiştireceğiz ki evet, tabii bu geleceğimizin Siyez'i, Siyez'in yiğidi, toprağı işleyecek, topraktan mahsulü çıkaracak ve birinci sınıf malzeme üretip il dışına gönderip ilçeyi temsil edecek.
Evet, bir yiğidimiz de burada yetişiyor diyorsunuz. Evet. Evet.
Siyez Yiğitler bu iş bizim için önemli. Belediye olarak, ilçe olarak, çiftçi olarak bizler bu işe çok önem veriyoruz ki bu ürün atalarımızdan bırakmış olduğumuz tohumu atalarımız bize nasıl devir yaptıysa bizler bunun üzerine çıkarak genetiğini ellemeden, üretimi bozmadan birinci sınıf malzeme üretip il dışına sizlere, misafirlerinize en iyi şekilde ürün yapmak bizim borcumuz.
Evet. Evet. Peki burada bir de tepside bir helva görüyorum.
O Siyez helvası efendim.
Bu da siyaz helvası. Tamamen siyaz unundan.
%100 siyez unu var efendim.
Başka ne var içerisinde İrfan Usta?
Bunun içinde yağ ve pudra şekeri var. Başka hiçbir şey yok efendim.
Pudra şekeri. Bir de bu Kastamonu'nun çekme helvalarını görüyorum.
Evet.
Bunlarda da siyez unu mu kullanılıyor?
Siyez unundan yapılmış helvamız da var ama Kastamonu'ya özel siyez çekme helvamız meşhurdur.
Öyle mi? Hı. Evet.
Yağ Kulüyesi, Çobanoğlu helva, Sepetçioğlu helvalarımız ilçemize temsil eder.
O da var yani. Hı hı. Evet.
Ve bunlar muhteşem üründür.
Bir de Kemal Paşa görüyorum orada. Değil mi?
Bunlar Siyez'in kurabiyesi efendim.
Kurabiye mi bunlar? Hı.
Evet, bunlar tartışılmaz bir ürün efendim.
Evet.
Bunun içinde beyaz un yok.
Evet.
%100 siyez unu var. Artık kafeteryalarda, ünlü işletmelerde çayın yanında bir tane çay, bir tane siyez kurabiyesi kampanyası başlattık.
Hı, ikramlık. Evet.
Ve Kastamonu'da şu anda bütün kafeteryalar Siyez'in kurabiyesini çayla verip 35 lira efendim.
Ne kadar kilosu bu kurabiyenin? Çok iyi.
Bakıyoruz.
Yani bu gene kuru pastadan çok çok uygun.
Hem faydalı hem sağlıklı efendim.
Fiyatı da uygun. Evet. Evet. Peki sen de büyüyünce böyle siyezci olacak mısın baba gibi, İrfan Bey gibi?
Evet.
Ne üreteceksin sen de?
Çiftçi.
Çiftçilik yapacaksın.
Hı hı.
Okul da var, bu okul nasıl gidiyor?
İyi.
İyi bakalım. Peki İrfan Bey, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Buradan son olarak sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Buradan şimdi ilçemize bizler en iyi şekilde hizmet vermeye çalışan bir aile şirketiyiz. Siyezci İrfan Siyezci İrfan olmak istemiyor. İrfanlar çoğaltmak istiyor ve ilçenin en güzel ürünlerini 81 ilin 81 ilçesine, mutfağına yerleştirmek istiyor. Amacımız, gayemiz sadece ticaret yapmakla değil, ilçeye yakışır ürünler sergilemek ve ilçemize neler katabiliriz, geleceğimizin neferleri olan siyez yiğitlere ne verebiliriz? Amacımız o bizim. Ama bu ürünleri sergilerken toprakla haşır neşir olup da toprağı iyi şekilde değerlendirmek için gece gündüz çalışıp bu işi daha üst seviyelere çıkarmak için çalışan bir ilçe istiyorum ben.
Tabii. Evet. Çalışmalarınızın, başarılarınızın devamını dileriz İrfan Bey. Peki sizlere ulaşmak isteyen kişiler internet adresiniz var herhalde.
Var efendim.
Buradan tüm Türkiye'ye de gönderiyor musunuz?
Tabii 81 ilin 81 ilçesinde.
Kargoyla gönderiyorsunuz.
Her yere PTT kargo ve MNG kargo. Kapıda ödemeli ve kredi kartı
Ne internet adresinizi de verelim.
www.siyezcirfan.com'a girerek siyez ürünlerin hem kredi kartıyla hem WhatsApp'tan yazışarak istediğiniz siparişi 2 gün içerisinde eve teslim olarak alabiliyorlar ve buradaki bütün ürünler taze giderek.
Sipariş verebilirler. Evet.
Elimizden geldiği kadar en iyi ürünü günlük üreterek yapmaya çalışıyoruz. Eriştemiz, bulgurumuz tertemiz.
Evet.
Unlarımız içine katkı olmadan yapılan bir mahsul. O yüzden herkes bu mahsulleri alıp, çünkü faydası saymakla bitmiyor.
Tabii.
Değerleri çok yüksek. Herkes yiyebilirler bunu.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Çalışmalarınızın, başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Buradan tüm izleyenlerimize sen de el sallamak istersen böyle hep beraber o şekilde bir kapanış yapalım. Evet, İhsangazi'ye geldiğinizde illaki Siyezci İrfan'ı bulun ve bu güzel lezzetlerden de tadın diyoruz. Ve herkesi İhsangazi'ye de bekliyoruz, değil mi?
Tabii Siyez'in başkenti İhsangazi ilçeye 81 ilin 81 ilçesinde yaşayan herkesi İhsangazi'ye davet ediyoruz ve muhteşem Siyez ürünlerini tatmalarını istiyoruz.
Peki.